Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran Başdağ. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite bug'ları serisine hoş geldiniz. Direkt bakın. Şöyle atladım. Atladığım yer şurası. Pilot plazanın tam şurası. İşaretledim. Yakınlaştırıp bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir silah toplayayım. 2 dakika. Ondan sonra bug'ımıza geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi çıktım da direkt şu gördüğünüz dağa çıktık. Şuradan şöyle tam şu köşeye gideceğiz. Ve bu dağın içine gireceğiz. Ne kadar daha dedim ya. Şimdi geliyorsunuz, tamam mı? Tam şu köşeye bakın. Tam buraya geliyorsunuz. Oturuyorsunuz. Tam bak, ayaklarınız şu alta girecek. Bir kere yumruk atıyorsunuz. Bir kere dedim, 3 kez yumruk attım. Çantayı açıp kaykaya basıyoruz. Ve dağın içine giriyoruz. Gir. Bir dakika. Uzaklaşın birazcık. Bir dakika olacak gibi. Heh, girdik. Ben dur. İn. Hı. Gördüğünüz gibi şu an dağın içindeyiz. İlk başta birileriniz he he inandık dedi. Onlara da kapak olsun. Duydum sesinizi. O zaman gelip şöyle bir yukarı çıkalım. Çıksana lan. Kaykayla da şu üst kısma çıkabiliriz. Şimdi en üst kısma nasıl çıkacağız? Veyahut da buradan nasıl çıkacağız derseniz onu da hemen göstereceğim. Bekleyin. Burada rankınızı, sezon zaten bir haftaya kadar bitecek. Rankınızı çıkamadım. Kasabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz gibi. O zaman nasıl inişimizi de gösteriyoruz. Kaykayı alıyorsunuz. Nereden lan? Kaykayı aldınız mı? Buradan kayın. Boş verin. Kendisi çıkacak zaten oraya. Bakın suya indiniz. Attı sizi buraya. Gördünüz mü? Yani alan içine verirse müthiş olur. O zaman sıradaki bug'ımıza geçelim. Arkadaşlar şimdiki bug'ımız ise şu dağda. Şimdi alan dışına verdi. Bir tane medkit'imiz var. Şimdi onu kullanırız. Şöyle yukarı çıkalım abi. Ananı satayım. Manyak buggy. Arkadaşlar şimdiki dağımızda rank kasanların işine çok yarayacak bir taktikten bahsedeceğim. Bizon alayım abi. Bizon lazım olur. Şimdi geliyorsunuz bu teleferik. Şöyle geldiniz. Bunun üstüne çıkıyorsunuz. Ben niye her şeyi tek de yapamıyorum ya?
Buradan çıkılıyordu doğru. Arkadaşlar hemen kızmayın. Buradan çıkılıyordu, hatırladım. Şöyle yaklaşın, buraya tırmanın. Şimdi ana gıcık gittim. Zıpla. Allah belanı versin. Nasıl çıksan oraya oğlum, o kadar çıkıyorsun. Vallahi bak gecenin kaçı ya. Vallahi gecenin bir olmuş saat ya. Zıpla zıpla. Ha. Bir medkit basmamız lazım. Medkit basayım, geliyorum. Tamam. Kitimizi bastık. Ananı. Bakın şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Koşun. Koşun. Hiçbir şey olmaz. Düşseniz de bir şey olmaz. Canınız gitmez. Merak etmeyin. Yok. Şimdi atlarsanız gider. Ölürsünüz. Ama kaykayla inmeyi göstereceğim ben size şimdi. Geldiniz mi? Aşağıda kapışma var değil mi? Yatın buraya. Hatta oturun. Oturdunuz. Şu binayla şu bina kapışıyor. Buradan birinizi alın, 4x'inizi alın, 8x'inizi. Geçin buradan pıt pıt. Buna gelin buradan pıt pıt. Öldüler. AVM alırsa güzel olur. Buradan nasıl ineceğiz? Kaykayı alın. Canınız gitmeyecek, merak etmeyin. Atlayın. Zıpla. Ananı. Bakın. Bir an oradan kaykay bıraktı zannettim. Bak ne kadar yükseğe düştük, gördünüz mü? Ölmüyoruz. Şimdiki sıradaki bug'ımıza geçelim. Sıradaki bug'ımız da ağacın içine girme bug'ı. Hatta böyle gelmişken de size bir küçük bug'dan daha bahsedeceğim. Bu var ya arkadaşlar, bu tarz ev ne oluyor lan? Ha, arkadaşlar bu tarz evlerde buraya gelip şöyle kaykayla yukarı kullana basarsanız yukarıyı net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar, ne olduğunu. Bakın hatta şu an yukarı bile çıkabiliriz. Bakın gördünüz mü? Bakın bastık mı? Bakın yukarıdakilerin ne halt yediğini, S10K ile şurada beklediklerini görebilirsiniz. Bakın yukarı işaretledim. Bir sonraki bug'ımıza geçelim. İzleyin. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Öleceğiz zaten. Buradakinden dışarıda görebilirsiniz. Dışarı görün. Bas bas bas. Öldük. Giderken seni de yanında götüreceğim. Bay bay. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere dileğiyle. Ne oluyor lan? Bay bay.